Kechi Spoofer'a %100 Türk yapımı. Vanguard'ı ezen tek tek exe dosyası. Şimdi beni dinle. Valorant oynamak istiyorsun ama karşında bir hata. Bu engel değil sana, hadi oynasana, babanı kaldırıyorsun tek tuşla. Onun adı ta. Forumlara geziyorsun takı takı virüsünü yiyorsun patır patır, hiç mi kendine saygın yok? Sigara parasını alıp benim adım keçi yaptım spop koydum siteye, alan çok, dua eden çok, söven yok. Çünkü işimizin başındayız, sizin mutluluğunuz bizim huzurumuz. Manitamdan bir mesaj: aşkım hadi Valorant oynayalım. Yok aşkım ben banlıyım. <laughs> Çünkü sen Kechi Spoofer kullanmıyorsun. Hadi ne bekliyorsun, siteye gir ve satın al. Sitelerde satılır bedava hile. Ay çok güzelmiş bedava hile. Spoofer'ın yoksa olacak sana bela bu hile. Ya 20.000 TL ver ya da sigara parasına Spoofer al. Karar senin. Oğlum sesim çok güzel. Level C5 gibi yazdım sözleri, oh ne güzel. Dur dur dur, konu çok takıldı. Düşünsene lan, dışarıda 3-4 kişi geziyorsunuz, arkadaşın çıkıp dedi ki hadi eve gidince Valorant oynayalım. Hiç mi üzülmeyeceksin lan sen giremedin diye? Yapma bunu kendine. Yapma. Yapma, şimdi o siteye gir ve kararını tekrar düşün. Valorant güzel bir oyun. Bundan geri kalma. Allah'a emanet ol. Haydi kal sağlıcakla. My name is Koray, yaptı kolay. Kechi Spoofer. Kechi Spoofer'a %100 Türk yapımı. Vanguard'ı ezen tek tek exe dosyası. Şimdi beni dinle. Valorant oynamak istiyorsun ama karşında bir hata. Bu engel değil sana, hadi oynasana, babanı kaldırıyorsun tek tuşla. Onun adı ta. Forumlara geziyorsun takı takı virüsünü yiyorsun patır patır, hiç mi kendine saygın yok? Sigara parasını alıp benim adım keçi yaptım spop koydum siteye, alan çok, dua eden çok, söven yok.